Mensubu kardeşimiz, çok değerli borsa başkanımız, çok değerli benim bildiğim bileli başkan. 30 sene sonra yine başkan, çok sevdiğimiz kardeşim, gerçekten kardeş gibi sevdiğimiz bir abimiz, SESOB Başkanı. Çok kıymetli AK Parti Kadın Kolları Başkanım, çok değerli Minibüsçüler Odası Başkanım, çok değerli berber. Geleceğiniz hayırlı olsun inşallah. Değerli sunucumuz bahsetti. Ben de bir nesne yoktur devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir devlet yoksa vay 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 vay. İşte devleti olmayan ya devletine sahip çıkamayan, devletlerin bir takım müdahale altında olan ülkelere şöyle bakın. Devlet çok önemli. Devletten daha önemli ne olabilir? Ne diyor? Bir nefes. Ne oldu pandemide? Hepimiz kaçacak delik aradık ya. Birbirimizden kaçtık. Kardeş kardeşten kaçtı. Eşler birbirinden kaçtı. Bırakın kardeşleri. Evlatlar birbirinden kaçtı. Komşular kaçtı. İşte bir nefes saat gibi ya. Saat olmayınca devlet olsa ne olur? Onun için saati çok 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 önemsiyoruz. Bu münasebetiyle şu anda birlikte tarihi bir ana şahitlik yapıyoruz. Yani yan tarafımızda Sakarya için çok önemli bir hizmeti göğüsleyecek, hizmete katkı sağlayacak bir eseri hep beraber temelini atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Malum burası, biraz sonra konuşmamı söyleyeceğim. Adeta hastaneler bölgesi gibi oldu. Hemen yanımızda karşı tarafta malum Sakarya'mızın en önemli, en kapsamlı, en başarılı araştırma hastanemiz. Başhekimimiz de burada, Profesör Doktor değerli hocamız. Hemen yanında kadın doğum, çocuk sağlığı. Hemen arkasında acil durum hastanesi. Yani bir nevi hastaneler mevki gibi. Hemen karşısında eczaneler. Burada arkamızda AKOM, yani Sakarya'nın Afet Koordinasyon Merkezi. Bütün Sakarya'yı biz burada görmeyenler görsün. 24 saat gözlem altındadır. Bütün caddeler, sokaklar mobese sistemiyle burada gözlem altındadır. Her sokağını, caddesini 24 saat kontrol altında tutuyoruz. AKOM merkezimiz, Afet Koordinasyon Merkezi ve şehri kontrol altına aldığımız merkezdir. Hemen karşımızda çok değerli bir yüklenici firmamızın, Faruk Bey göremiyorum burada. Ortak oğlu buradaymış. Ya Faruk Bey işte esas temel atan müteahhit yoldaymış. Hoş geldin, <laughs> sefa geldin. Evet.